Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Entity Framework ile veri güncelleme ve silme işlemlerinin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, LINQ to Entities ile veri güncelleme ve silme nasıl yapılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve LINQ to Entities ile veri güncelleme ve daha sonrasında silme nasıl yapılır görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar veri silme ve güncelleme olarak değerlendirilen delete ve update işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve bir veriyi silerken ve güncellerken bizim için LINQ to Entities olarak değerlendirilen bazı kodlardan yararlanacağız. Ve veri silme ve güncelleme işlemleri için database bir nokta M D F olarak değerlendirilen Service Based Database'den yararlanacağımızı söyleyebiliriz. Ve bir önceki dersimizin içerisinde arkadaşlar LINQ to Entities kullanılarak bir veri nasıl eklenir ve daha sonrasında bu veriler nasıl çağrılır görmüştük. Ve bu dersimizin içerisinde de bir veri nasıl güncellenir ve daha sonrasında veriler nasıl silinir görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden işlemlerimize başlayalım. Birinci işlem olarak diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için veri tabanında bulunan tüm müşterileri tespit et. Ve daha sonrasında benim için bunların hepsini getir. Ve bu sayede arkadaşlar bir güncelleme işlemi olduğu takdirde bunun arasındaki farkı görmüş olalım. Ve bundan dolayı console write line diyoruz ve buradan kodlarımızı yazacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar diyoruz ki veri tabanında varsayılan olarak bulunan bazı müşteriler. Ve bu müşterilerin tespitini yapabilmek için arkadaşlar bazı LINQ kodları yazacağız. Ve bunun için arkadaşlar bir tane variable tanımlıyorum ve ismi de varsayılan müşteri olsun. Ve daha sonrasında arkadaşlar içerisine bazı LINQ kodları yazalım. Ve diyorum ki from m in, daha sonrasında D E'nin içerisinde bulunan buradaki müşteriler tablosu. Ve buradaki D E değeri arkadaşlar bizim için database bir entities olarak değerlendirilen buradaki değerimiz. Ve bunun geldiği yerde arkadaşlar model bir E D M X dosyasının olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradaki boşluğa tıkladığınız takdirde buradaki veri değerinin isminin database bir entities olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun içerisinde bulunan müşteriler ve satışlar adı altında bulunan bazı class'ların da olduğunu görebiliriz. Ve bu class'lar arkadaşlar bizim için veri tabanının içerisinde bulunan birebir tabloların isimleri ve içerisinde bulunan property'ler de direkt olarak tabloların içerisinde bulunan sütun isimleriyle birebir aynıdır. Ve bunları da tekrar hatırlatmamızın akabinde işlemlerimize devam edelim.
Ve burada arkadaşlar hiçbir şart koşmadan direkt olarak diyorum ki M değerini seç ve gönder. Ve daha sonrasında bir for each döngüsü yardımı ile buradan varsayılan müşterileri tespit edeceğim. Ve buradan varsayılan müşteriler diyorum ve bunun içerisindeki tüm verileri console writeLine ile ekrana yazdıracağım. Ve bunun içerisinde arkadaşlar bir string format kullanalım ve bu sayede kolay bir veri girişine gidelim. Ve bunların arasına birer boşluk bırakalım arkadaşlar. Ve buradan bir diyorum. Daha sonrasında bir boşluk. Daha sonrasında ikinci argüman. Daha sonrasında üçüncü argümanı da içerisine yazalım. Ve daha sonrasında virgül ile işlemlerime devam edebilirim. Ve diyorum ki sıfırıncı argümanın içerisine item'ın içerisinden git ve buradaki müşteri I D değerini yazdır. Ve virgül ile diyorum ki item'ın içerisinden git ve benim için buradan müşteri adını buradaki birinci argümana yazdır. Daha sonrasında ikinci argümanın içerisine git ve soyadı değerini buradan ekle. Ve en son olarak da arkadaşlar diyorum ki item'ın içerisinden git ve şehir değerini buradaki üçüncü argüman içerisine yazdır. Ve bu şekilde arkadaşlar varsayılan müşterilerin geldiğini görebiliriz. Ve bunu derleyelim ve bakalım gerçekten müşterilerin hepsi gelebiliyor mu? Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki değerimiz yazdırıldı ve daha sonrasında I D numarası bir olan müşterimiz ve I D numarası iki olan müşterilerimiz buraya getirildi. Ve şimdi geçelim arkadaşlar buradaki verileri güncellemeye. Ve bunun için console writeLine ile bir boşluk bırakalım ve daha sonrasında veri güncelleme işlemlerine başlayalım. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar veri güncelleme işlemleri başlıyor olarak değerlendirilen bir tane değer yazdıralım. Ve daha sonrasında güncellemem gereken veriyi bulmam lazım. Ve bundan dolayı da diyorum ki arkadaşlar müşteri güncelle olarak değerlendirilen bir tane variable tanımladım. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde LINQ kodları ile güncellemem gereken buradaki müşteriyi tespit edeceğim. Ve yine D E'nin içerisinden müşteri değerlerini getir. Ve bunun için bir şart söylemem gerekecek. Ve diyorum ki git ve M'in içerisinden müşteri I D değeri bir olan müşteriyi getir. Ve daha sonrasında bunu seç ve benim için M'in içerisinde bunu gönder. Ve bu sayede arkadaşlar bir değerin gittiğini söyleyebilirim. Ancak bunun içerisinden sadece bir tane veriyi almak istiyorum ve bundan dolayı tüm değerlerimi parantez içerisine aldım. Ve buradan noktayı koymamın akabinde bazı metotların çıktığını görebiliriz. Ve benim için arkadaşlar burada first or default adı altında bulunan bir metot var. Eğer ki bir numaralı müşteri bulunmuş ise bu benim için direkt olaraktan getirilecektir. Eğer bir numaralı müşterimiz yok ise bizim için müşteri güncelle olarak değerlendirilen variable null olaraktan geriye değer döndürecektir. Ve bundan dolayı arkadaşlar bu metodu kullandığımızdan dolayı buradaki verileri kontrol edeceğiz.
Ve bundan dolayı bir if bloğu açarak arkadaşlar buradaki müşteri güncelle adı altında bulunan buradaki variable'ımızı kontrol edelim. Ve diyorum ki arkadaşlar müşteri güncelle eğer ki null değeri eşit değil ise bunun içerisinde bir numaralı müşteri vardır. Ve bir numaralı müşteriyi tespit ettikten sonra arkadaşlar bu müşteriyi güncelleyebilirim. Ve bundan dolayı diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için müşteri güncelle olarak değerlendirilen buradaki variable'ı getir. Ve bunun içerisinden git ve şehir olarak değerlendirilen buradaki properties'ini bana getir. Ve buradaki properties'inin arkadaşlar hem get özelliği vardır okumak için hem set özelliği vardır yazmak için. Ve buradaki set özelliğini kullanarak diyorum ki git ve buradaki değerin içerisine yeni bir şehir değeri aktar. Ve bundan dolayı diyorum ki buraya İzmir değerini direkt olarak aktarabilirsin. Yani benim için bir numaralı müşterinin artık şehri İzmir olaraktan değiştirilsin. Ve bu değiştirilme işlemlerinin arkadaşlar kaydedilebilmesi için bir metoda daha ihtiyacım var. Ve bunun için de yine aynı şekilde database entities'in içerisine giriyorum. Ve daha sonrasında bunun içerisinden bir metodu çağıracağım. Ve bu metodumuz da arkadaşlar save change olarak değerlendirilen bir metot. Yani yapılan değişiklikleri kaydet adı altında bulunan bir metot olduğunu söyleyebilirim. Ve bu sayede arkadaşlar benim için İzmir değeri direkt olarak eklenecek ve kayıt işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşecektir. Ve eğer ki başarılı bir şekilde gerçekleşir ise benim için console write line ile güncelleme işleminin tamamlandığını bildir. Bu şekilde arkadaşlar bir mesaj yazdıralım. Ve daha sonrasında console write line ile bir boşluk bırakıyorum. Ve daha sonrasında bu güncellemenin sonrasında benim yeni müşteri tablom nasıl bunu görelim. Ve bundan dolayı da buraya diyorum ki bu şekilde bir değer yazalım. Ve daha sonrasında yine bir variable tanımlayalım ve diyorum ki arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar bir tane değişken tanımlayalım. Ve bunların açıklayıcı olması konusunda bu şekilde uzun değişkenler tanımladım. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde from diyoruz. M in ve daha sonrasında D E'nin içerisinden müşterileri benim için getir. Ve daha sonrasında hiçbir tane sorgulama yapma ve M'i direkt olaraktan seç. Ve daha sonrasında for each döngüsü yardımıyla arkadaşlar tüm verileri yazdıracağım. Ve buradaki direkt olarak arkadaşlar önceki yazmış olduğum değeri kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ve gezmen gereken değerin de arkadaşlar buradan güncelleme sonrasındaki müşteriler adı altında bulunan bir variable olmasını söylüyorum. Ve geçelim arkadaşlar buradaki değerimizi çalıştıralım ve daha sonrasında işlemlerimizi görelim. Ve console write line ile diyelim ki İşlem tamamlandı olarak değerlendirilen bir mesaj versin. Ve F beşe basıyorum arkadaşlar ve projem derleniyor. Ve bakalım benim için ne gibi bir ekran kullanıma sunacaktır. Ve birinci işlem olarak arkadaşlar varsayılan müşterilerimin geldiğini söyleyebilirim. Ve ikinci işlem için arkadaşlar veri güncelleme işlemi başladı ve veri güncelleme işleminin tamamlandığını söyledi. Ve daha sonrasında veri güncelleme işlemlerinin sonrasındaki müşteri tablosunun İlker Işık İzmir olarak değiştirildiğini ve bu şekilde ifade edildiğini söyledi. Oysa ki arkadaşlar benim varsayılan tablomda İlker Işık Konya olaraktan değerlendiriliyordu. Ve bir değiştirme işlemi yani update işlemi yapılmasının akabinde buradaki Konya değeri İzmir olaraktan değiştirildi. Ve bu işlemin arkadaşlar burada göründüğünü söyleyebiliriz. Ancak bunu istediğiniz takdirde Management Studio üzerinden de görebilirsiniz. Ve bundan dolayı S Q L Server Management Studio programını açalım ve burada da aynı şekilde verilerimizi görelim. Çünkü arkadaşlar buradaki database'imizin içerisinde şu an hiçbir değişiklik yok. Çünkü buradaki database'imiz bin klasörü içerisine aktarılan ve orada değişiklik yapılan bir dosya değil. Ve bunun için arkadaşlar direkt olarak değiştirilen bir veri tabanına bağlanalım ve bu değişikliği buradan görmeye çalışalım. Ve Management Studio açıldı arkadaşlar ve Connect butonuna tıklayarak buradaki veri tabanımıza bağlanacağız. Ve bağlantımız sağlandı arkadaşlar. Daha sonrasında database klasörünün içerisine girelim ve bunun içerisine eklemiş olduğumuz veri tabanlarını görelim. Ve hatırlayacaksınız arkadaşlar bir önceki dersimizin içerisinde aynı veri tabanını buraya ataçlamıştık. Ve bundan dolayı arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan direkt olarak bu veri tabanını açıyorum ve daha sonrasında içerisindeki tabloları görüntülüyorum. Ve buradan müşteriler tablosuna ters tıklayıp buradaki Select Top bin Rows adı altında bulunan buradaki değeri tıklayabilirim. Ve bu da benim için arkadaşlar ilk bin tane değeri getirecektir. Ve benim için arkadaşlar getirmesi için yazılan kodlar yazıldı ve daha sonrasında bu execute edildi. Ve görmüş olduğunuz gibi İlker Işık İzmir olarak değerlendirilen buradaki veri değişikliği sağlanmış oldu. Ve bu sayede bir veri değişikliğini arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Ve Management Studio'yu kapatalım ve daha sonrasında farklı işlemlere gidelim. Örneğin diyorum ki arkadaşlar git ve buradaki İzmir değerini ele al ve daha sonrasında Ankara olaraktan değiştir. Ve bu şekilde yazıp daha sonrasında tekrar arkadaşlar bu projemizi execute ettiğimiz takdirde bizim için projemizin içerisine devam edecek ve daha sonrasında Ankara değerinin buradan tekrar yazdırıldığını göreceğiz. Ve istediğiniz takdirde yine aynı şekilde Management Studio üzerinde bunu görebilirsiniz. Ve bu işlemi yapmamızın akabinde arkadaşlar sıra geçelim veri silme işlemine. Ve bundan dolayı birkaç boşluk bırakalım ve bunun işlemi karışmasın. Ve buradan console write line ile diyorum ki veri silme işlemleri başlıyor olarak veri silme işlemleri başlıyor olarak değerlendirilen buradan bir metin yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar silmemiz gereken veriyi buradan yine tespit edeceğiz. Ve buradan diyelim ki yine bir variable tanımla ve diyelim ki silinecek müşteri olarak değerlendirilen yeni bir variable tanımlayalım. Ve bunun için arkadaşlar yine bir LINQ kodu yazacağız ve daha sonrasında bunun bulunma işlemine gideceğiz. Ve bundan dolayı from m, daha sonrasında in ve d'nin içerisinden müşteri değerlerini benim için tespit et. Ve daha sonrasında buradan bir şart belirteceğiz arkadaşlar. Ve diyorum ki m'in içerisinden git ve benim için müşteri I D değeri ikiye eşit olan müşteriyi benim için tespit et. Ve daha sonrasında bu müşteriyi bulmanın akabinde git ve m ile birlikte aktar. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine sadece bir tanesini seçmem gerekecek. Ve bundan dolayı yine aynı şekilde first or default adı altında bulunan metodu kullanacağım. Ve daha sonrasında işlemlerime devam edeceğim. Ve bu sayede arkadaşlar iki numaralı müşterinin buraya getirildiğini söyleyebilirim. Ve silme işlemleri için arkadaşlar yine buradaki değerimin null olma ihtimali vardır. Ve bu ihtimali göze alarak arkadaşlar yine bunu if else blokları ile yine kontrol altına alıyorum. Ve daha sonrasında diyoruz ki git ve bizim için silinecek müşteri değerini tespit et. Ve daha sonrasında diyorum ki buradaki değerim eğer ki null değil ise buradaki bloğun içerisine gir. Ve daha sonrasında diyorum ki D E olarak değerlendirilen buradaki database bir entities'in içerisine gir. Ve daha sonrasında müşteriler tablosunu bul ve bunun içerisinden silmen gereken değeri göster. Ve bundan dolayı arkadaşlar direkt olarak diyorum ki müşteriler nokta delete object adı altında bulunan buradaki metodu çağır. Ve metodu inceleyecek olursak arkadaşlar içerisine müşteriler olarak değerlendirilen bir tane değer aldığını söylüyor. Ve bunun içerisinde arkadaşlar bir generic koleksiyonun olduğunu tekrar buradan söyleyebilirim. Ve daha sonrasında parantezini açmamın akabinde içerisine müşteri değeri istiyor ve benim silmem gereken müşteriyi buraya vermem gerekir. Ve diyorum ki git ve benim için silinecek müşteri adı altında bulunan buradaki variable'ı içeriye ver. Ve bu sayede arkadaşlar işlem başarılı bir şekilde gerçekleşecek ve daha sonrasında işlem tamamlanacaktır. Ve daha sonrasında diyebilirim ki arkadaşlar D E'nin içerisinden direkt olarak da delete object adı altında bulunan buradaki değeri de çağırabilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar silme işlemini bu şekilde de yapabilirsiniz. Ve bunu bu şekilde yapmamızın akabinde diyelim ki arkadaşlar silme işlemi tamamlandı olarak değerlendirilen buradaki uyarıyı verelim. Eğer ki arkadaşlar buradaki uyarıyı alabilir isek bizim için silme işleminin başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar ikinci veriyi silmeden önce burada bir de veri ekleme işlemi yapalım ki işlemimiz biraz daha karmaşıklaşsın. Ve buradan diyorum ki console write line ile Veriler ekleniyor olarak değerlendirilen bir tane mesaj verelim. Ve daha sonrasında da ekleme işlemi tamamlandı olarak yeni bir mesaj verelim. Ve bunun arasına da arkadaşlar önceki derste yazmış olduğumuz bazı kodları yazalım. Yani buradaki kodlar sayesinde yeni bir veri girişini buradan yapmış olalım. Ve bunu kopyalıyorum arkadaşlar ve daha sonrasında buradaki aralığa yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında veri ekleme işlemleri için arkadaşlar Fatih Güneş olarak değerlendirilen yeni bir müşterinin eklendiğini buradan tekrar söyleyebiliriz. Ve bu müşteri ekleme işlemleri tamamlandıktan sonra görmüş olduğunuz gibi Save Change adı altında bulunan bir veri kaydetme işlemi yapılacak. Yani değişiklikler bu sayede kaydedilmiş olacak. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan diyorum ki git ve buradaki değerleri kontrol et ve silinecek ikinci müşteriyi benim için tespit et. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki silme işlemleri için delete object adı altında bulunan buradaki metodu kullanacağım. Ve buradaki metodu kullanmamın akabinde arkadaşlar D E'nin içerisinde bulunan bu müşterimiz, yani I D numarası iki olan müşterimiz silinecektir. Ve daha sonrasında bu silme işlemini database'e yansıtmak işlemleri için buradaki işlemleri kaydetmem gerekir. Ve bundan dolayı da diyorum ki arkadaşlar D E nokta save change adı altında bulunan buradaki metodu kullanıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar değişiklikler direkt olarak kaydedilecek ve işlemler artık tamamlanacaktır. Ve silme işlemleri tamamlanmasının akabinde bu şekilde bir mesajı alacağım. Ve daha sonrasında arkadaşlar projemizi derleyelim ve bakalım ne gibi bir işlem ortaya çıkacak. Ve işlemlerim başladı arkadaşlar. Varsayılan olarak değerlerim getirildi ve buradaki değerlerim tamamlandı. Ve veri ekleme işlemi başladı ve veri ekleme işlemi sonrasında tamamlandı. Ve veri silme işlemleri başlıyor dedi ve bunu bitiremedi. Bunun sebebi ise arkadaşlar buradaki kayıt işlemi başarısız. Ve bu başarısızlığın sebebi arkadaşlar update exception hatası. Ve diyebilirim ki arkadaşlar buradaki hatanın çıkma sebebi bizim için primary key ve foreign key olarak değerlendirilen iki tablonun birbirine bağlanması. Yani diyebilirim ki relationship'ten dolayı çıkan bir hatanın bu şekilde bize yansımasının olduğunu söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı arkadaşlar hatanın neden çıktığını bu defada tablonun üzerinde görelim. Ve buradan database'imizi açalım arkadaşlar. Ve bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi tablolar var. Ve buradan müşterilere ters tıklıyorum ve daha sonrasında içerisindeki verilere bakacağız. Ve verilerimizi açalım arkadaşlar ve ne şekilde ifade edildiklerini görmeye çalışalım. Ve buradan verilerimiz bizim için sıralandı arkadaşlar. Bizim silmek istediğimiz değer buradaki iki numaralı müşterinin olduğunu söyledik. Yani Ahmet Bircan olarak değerlendirilen buradaki müşteriyi silmek istiyoruz.
Ancak arkadaşlar bu müşteriyi silebilmemiz için buradaki satışlar tablosundaki iki numaralı tüm müşteri verileri silinmelidir. Yani buradaki arkadaşlar iki I D'ye sahip olan buradaki satış değerim ve daha sonrasında beş numaralı I D'ye sahip olan buradaki satış değerim silinmelidir. Çünkü buradaki satışlar arkadaşlar iki numaralı müşteriye ait olan bazı satışlardır. Ve bundan dolayı arkadaşlar relationship eğer var ise, yani ilişkisel iki tane tablo var ise bunun en sonundan başlayarak silin ve daha sonrasında verinin otomatik olarak silindiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı arkadaşlar diğer bir işlemimize bakacağız. Daha sonrasında tüm verileri sileceğiz. Ve bundan dolayı arkadaşlar buraya farklı bir mekanizma kuracağız. Ve bu sayede direkt olaraktan ilk önce satışlar tablosunu temizleyeceğiz. Ve daha sonrasında direkt olarak iki numaralı müşterinin otomatik olarak kaldırıldığını buradan görmüş olacağız. Ve bundan dolayı arkadaşlar diyorum ki buradaki kodların arasına silinecek müşteriler eğer var ise benim için buradaki if bloğunun içerisine gir. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için for each adı altında bulunan bir döngü kur. Ve bu döngümün dönmesi gereken değerler arkadaşlar benim için satış tablosunun içerisindeki veriler. Peki arkadaşlar buradan satış tablolarına nasıl ulaşacağım? Diyebilirim ki benim için burada silinecek müşteri olarak değerlendirilen bir tane variable var. Ve buradaki variable müşteri olarak değerlendirilen bir tane veri değeri. Ancak bunun içerisinde arkadaşlar satışlar olarak değerlendirilen bir tane tablonun olduğunu görebiliriz. Çünkü bunlar ilişkisel iki tane tablo. Ve buradaki tabloyu getirmemin akabinde içerisindeki verileri bir listeye dönüştüreyim. Ve bundan dolayı da arkadaşlar toList adı altında bulunan buradaki extension metodu kullanıyorum. Yani benim için artık müşteriler bir liste haline döndürüldü. Ve daha sonrasında buradaki satışları temizleyebilmek için arkadaşlar bunun içerisine yeni bir delete komutu vereceğim. Ve bundan dolayı diyorum ki de nokta satışlar tablosundan veri sileceğimden dolayı buradaki satışları getiriyorum. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için delete object adı altında bulunan buradaki metodu çalıştır. Ve bu sayede arkadaşlar satışlar olarak değerlendirilen tablonun içerisinden buradaki veriler silinecektir. Yani birden başlayarak tamamen tüm verilerin silindiğini buradan görebileceğiz. Ve daha sonrasında diyorum ki silinecek değerler buradaki item değeridir. Yani gezmiş olduğun her satış değerini benim için buradan sil. Çünkü bunun içerisinde sadece silinecek müşterilerden I D numarası iki olan müşteri var. Ve bu şekilde yazdığınız takdirde verilerin otomatik olarak silindiğini ve bu sayede işlemin tamamlandığını söyleyebiliriz. Ve bu işlemlerin tamamlanmasının akabinde arkadaşlar yeni bir sorgu yapalım ve daha sonrasında varsayılan müşterileri tekrar alalım. Ve bundan dolayı diyelim ki son müşteriler olarak değerlendirilen yeni bir variable tanımla. Ve daha sonrasında buradan arkadaşlar yine aynı şekilde bir LINQ kodu yazalım. From m in. Daha sonrasında diyorum ki D E'nin içerisinden müşterileri bana tespit et. Ve daha sonrasında bu müşterilerin hepsini seç ve M ile birlikte gönder. Ve daha sonrasında arkadaşlar aynı şekilde buradaki for each döngüsünü kopyalayalım ve bu sayede verileri direkt olarak almış olalım. Ve buraya yapıştırıyorum ve gezeceğin değeri de benim için son müşteriler olarak değerlendirilen buradaki variable. Ve bu sayede arkadaşlar veri silme işleminin tamamlandığını bu tablo sayesinde de görmüş olacağız. Ve console write line ile diyorum ki müşteri tablosunun son görünümü olaraktan değerlendirilsin. Tekrar F beşe basıyorum arkadaşlar ve proje benim için derleniyor. Ve projem derlenmeye başladı arkadaşlar ve veri tabanındaki varsayılan değerler bulundu. İlker Işık Konya, Ahmet Bircan Konya olaraktan değerlendirildi. Ve daha sonrasında bir güncelleme işlemi yapıldı ve güncellenmenin akabinde buradaki Konya değeri Ankara olaraktan değiştirildi. Ve daha sonrasında önceki dersimizde yapmış olduğumuz veri ekleme kodlarını buraya yapıştırdık ve bizim için bir tane veri eklendi. Ve bu verinin arkadaşlar Fatih Güneş olduğunu önceki dersimizde de görmüştük. Ve daha sonrasında veri silme işlemlerinin başladığını söyledi. Daha sonrasında veri silme işlemleri tamamlandı. Ve daha sonrasında müşteri tablosunun son görünümü olarak değerlendirilen buradaki görünümde de bir ve üç numaralı müşterilerin olduğunu bize söyledi. Yani iki numaralı müşterinin tamamen kaldırıldığını buradan tekrar bize hatırlattı. Ve bakalım arkadaşlar gerçekten iki numaralı Ahmet Bircan adı altında bulunan müşterimiz buradan kaldırıldı mı ve temizlendi mi? Ve bunun için son olarak arkadaşlar buradan S Q L Server Management Studio'yu açıyorum. Ve program açıldı arkadaşlar. Buradan Connect butonuna tıklıyorum ve veri tabanı ile bağlantı sağlanacak. Ve daha sonrasında buradaki database dosyasını açalım arkadaşlar. Ve içerisindeki database'lerden bizim ataşladığımız kendi database'imizi buradan görelim. Ve daha sonrasında içerisinde bulunan bazı tabloların ne şekilde değiştirildiğini buradan görmüş olalım. Ve buradan Tables'ı açıyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki git ve benim için müşteriler olarak değerlendirilen buradaki tablodan ilk bin tane müşteri getir. Ve bu müşterilerin arkadaşlar getirilme işleminin akabinde tüm müşteriler getirilecek ve daha sonrasında satışlar da görünecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir numaralı müşterimiz İlker Işık Ankara, üç numaralı müşterimiz ise Fatih Güneş İstanbul olaraktan değerlendirildi. Yani buradaki iki numaralı müşterinin kaldırıldığını ve temizlendiğini söyleyebiliriz. Ve bu temizlenme işlemlerinin arkadaşlar satışlar tablosunun içerisinden de yapıldığını söyleyebilirim.
Çünkü buradaki tablolarımız arkadaşlar birbirleriyle ilişkili ve bundan dolayı iki numaralı değerler buradan silinmeden direkt olarak Ahmet Bircan adı altında bulunan müşterimiz silinemez. Ve baktığımız zaman müşteri I D değerlerine buradan iki numaralı değerin bulunmadığını söyleyebilirim. Çünkü tüm iki numaralı değerler benim için tespit edildi ve buradan kaldırıldı. Ve buradaki satış I D'lerden görebiliriz arkadaşlar. Buradaki iki numaralı satış kaldırılmış ve buradaki beş numaralı satışın kaldırıldığını buradan görebiliriz. Ve bu değerlerin de arkadaşlar iki numaralı I D'ye sahip olan müşteriye ait olduğunu tekrar buradan söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında da üç numaralı müşteriye ait olan altı numaralı satış gerçekleştirilmiş. Ve bu sayede arkadaşlar veri silme, güncelleme ve ekleme işlemlerini bu iki dersimiz içerisinde görmüş olduk. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bazı işlemler yapabilir ve bu şekilde verileri güncelleyip silebilirsiniz. Ancak tekrar dikkat etmeniz gereken hususu anlatacak olur isek, eğer ki iki tane tablo birbirleriyle ilişkili ise bunun içerisindeki verileri silmek için en sondan başlayarak silin. Yani bizim için ikinci tablolardan, üçüncü tablolardan başlayarak veri silme işlemine gidin. Ve daha sonrasında da arkadaşlar en üstte bulunan tablonun içerisindeki veriyi silin ve işleminizi bitirin. Ve bundan dolayı da arkadaşlar ilk önce satışlar tablosunun içerisindeki verileri temizledik ve daha sonrasında müşteriyi tamamen kaldırdık. Eğer ki buradaki değerimizi üste alsaydık arkadaşlar bizim için hata verecekti. Çünkü en üstteki değerin müşteri değeri, müşteriler silinir ise eğer satışların içerisinde veriler kalacaktı. Ve bundan dolayı silme işlemine izin vermedi ve bundan dolayı bu şekilde bir yapı kurduk. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar LINQ to Entities ile veri güncelleme ve silme işlemlerinin ne şekilde yapıldığını görmeye çalıştık. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar bu iki dersimiz içerisinde LINQ to Entities ile güncelleme, silme ve ekleme işlemlerinin ne şekilde yapıldığını görmeye çalıştık. Yani update, delete ve insert işlemleri nasıl oluyor ve ne şekilde ifade ediliyor bunları görmüş olduk. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.